Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili akrep burçları. Evet sevgili akrep burçlarının Aralık ayına bakacağız. Bakalım neler göreceğiz, neler olmuş, neler olacak. Neler almamız gerekiyor bakımımızdan görebildiğimiz kadar görmeye çalışalım. Evet şimdi sevgili akrepler. Sevgili akrepler, ya çok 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 zorlanıyorsunuz. Ama neden zorlanıyorsunuz biliyor musunuz? Tamam, çok yorulmuşsunuz. Sanki böyle bir hayata küskünlük var. Hatta böyle bir baş ağrıları var, migren krizleri <laughs> geçiriyorsunuz adeta. Ama arkadaşlar bakın, hayatınızdaki insanları şöyle sağlam bir sorgulayın sevgili akrepler. Yani sanki hayatınızdaki insanlara baktığım zaman burada size bir şeyler söyleyen, size bir şeyler vermeye çalışan, sizi uyaran insanları ne bileyim böyle bir ters tepiyor. Sanki hayatınızda daha rahat kontrol edebileceğiniz insanları alıyorsunuz. Yani kontrol edebildiğiniz insanlarla görüştüğünüzü söyleyebilirim ama yanlış yapıyorsunuz. Bu insanlar size iyi gelmiyor arkadaşlar. Sizi sömürüyor, tüketiyor. Bir şekilde sizden besleniyorlar. Yanlış insanlarla bağ kurduğunuzu söyleyebilirim sevgili akrep burçları. Akreple çok iyi senkronize oldum ben yalnız bugün. Başak'ta ve Terazi'de çok tutukluk yaşamıştım. Bazıları akıyor işte böyle. Bazıları akıyor. Şimdi sevgili akrep, bak bu sene çok ciddi şekilde insan eleyeceksin. Yanlış insanları hayatından çıkarmakta, nasıl diyeyim, doğru kararlar verirsen sana kim iyi gelecek, kimin faydası olacak, bunlarla yüzleşeceksin. Ve hayatında böyle köklü değişimler yaşayacaksın sevgili akrep burcu. Bazı evli olan akrep burçları var bakın.
Arkadaşlar şimdi akrepçiklerim, ben akrebi çok severim biliyorsunuz. Ama bana kızmayın ama biraz karşı taraf daha haklı gözüküyor arkadaşlar. Yani senin değişmen gerekiyor sevgili akrep kardeşim. Karşı tarafındaki insan değişmiş. Yani düşünceleri değişmiş, bakış açısı değişmiş, birçok şeyi değişmiş. Fakat sen değişmemişsin. İşte değişmediğin için de yani bakın bütün akreplere mottom olsun. Aralık ayı ve 2022'nin tamamı için. Mottom olsun. Yazın bir yere, böyle gözünüzde sürekli göreceğiniz bir yere yazın arkadaşlar. Sevgili akrepler. Esnemezsen kırılırsın. Bu söz sizin mottonuz olsun. Esnemek zorundasınız arkadaşlar. Düşünceleriniz artık kemikleşmiş. Yani kalıplaşmışı geçtim, kemikleşmiş bir düşünce yapısını sürdürmeye çalışıyorsunuz. Ben niye kendimi bir doğru düzgün bir taraf bulamadım? Ha, şöyle açayım. Yani artık bu düşünce yapınızın değil değişmesi, ölmesi gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten ölmesi gerekiyor. Yani ve bak bu düşünce yapın yüzünden yaşayabileceklerine birkaç örnek vereyim sevgili akrep arkadaşlarım. Senin çok da ummadığın, rakip olarak bile görmediğin belki iş yerinde, belki sosyal hayatında, belki eşin, yani ya onu bir şey yapamaz diye düşündüğün insan. İnsanların daha doğrusu hatta değer vermediğin ya da küçük gördüğün bazı insanların da çok böyle büyük sıçramalar yaptığını görecek ve çok şaşıracaksın Aralık ayından sonra, ben sana söyleyeyim. Aynı zamanda sevgili akrep arkadaşlarım, kardeş, akraba ilişkilerinde de birçok şey yaşanacak. Aralık ayında bunların kıvılcımları başlayacak zaten. Eş veya ortak bilmiyorum ama eş veya ortakla yapacağında bazı keskin konuşmalar var. Ya kim dost, kim düşman, onu da çok güzel anlayacaksın. Ciddi soru işaretleri olacak kafanda Aralık ayında. Ve böyle yani dikkat et. Çok akıllı, mantıklı hareket et. Yani akrepler sezgileri gayet güçlü, akıllı insanlardır ama biraz şeyler, esnemeyi bilmiyorlar. Yani ha.
Evet. Bak şimdi. Çok fazla şey düşüneceksin. Ve düşündüğün bu çok fazla şeyi harekete geçirmek istiyorsun. İsteyeceksin daha doğrusu. Ve geçirmeye de başlayacaksın. Yani özellikle de bir konuyla ilgili sanki olmayacak bir konuyla ilgili harekete geçiyorsun. Yani şöyle olmayacak bir konu. Mesela sana diyorlar ki ya işte Ahmet, Mehmet ya da işte Ayşe, Fatma, bak bunu yapma ya da bu işe girme, bak buna gir ya da bekle. Bir şey diyorlar sana. Sen hayır diyorsun. Yani en iyi yol benim bildiğim yol, en doğru yol benim bildiğim yol diyorsun. Dinlemiyorsun. Fakat hata yapıyorsun. Hata yapıyorsun. Bak şimdi. Sanki hala dersini almıyorsun ve birilerini değiştirmeye çalışıyorsun. Ya da birilerinin düşüncelerini değiştirmeye çalışıyorsun. Ama ben sana söyleyeyim, bu sonuç vermeyecek. Yani şimdiden söyleyeyim. Evet. Bak şimdi sevgili akrep arkadaşım. Böyle hayata kızgın, artık böyle inanç krizi yaşayacağım bir döneme gireceksin. Yani neden her şey beni buluyor? Neden hep bana ters her şey gibi. Ama aslında hiçbir şey de sana ters değil. Sadece sen çok güçlü ama sert bir karaktersin. Esnemeyi bilmiyorsun. Farklı açılardan bakamıyorsun. Çok direksin. İşte bu da işte hani ne dedim? Mottonuz olsun. Esnemezsen kırılırsın dedim değil mi? Hatta bunu da başlık olarak yazayım ben. Evet. İşte bu da senin kırılmana neden olabilir. Bak çok altını böyle çizerek söylüyorum. Yani 2022'ye aynı kişi olarak aynı şeylerle mücadele eder bir şekilde girmek istemiyorsan bu değişiklikleri artık yapman gerekiyor. Sen ne yapıyorsun biliyor musun arkadaşım? Bak şimdi. Evet diyorsun, değişeceğim ya da bir şeyi yapacağım ya da değiştireceğim. Ana şey olduğu gibi duruyor.
Sen sadece yöntem değiştiriyorsun. Ve diyorsun ki değiştirdim işte, değişik yaptım bu defa. Hayır, yapmadın. Ana şeyi aynı duruyor. Sen sadece yöntem değiştirdin. Anlatabildim mi? Yani senin o ana değişikliği yapman gerekiyor ama yapmamakta ısrar ediyorsun. O yüzden de dersini almıyorsun. O yüzden de çok sorun yaşıyorsun. Bak ben sana bir uyarıda bulunayım. Aralık ayından sonrası için söyleyeceğim hatta bunu. Yani belki ocağın başı diyeceğim burasına. Hayatında hiç gitmez dediğin insanların hayatından gittiğini görebilirsin sevgili Akrep. Daha ne diyeyim? Yani daha ne diyeyim? Beni hayatta bırakmaz, gitmez dediğin insanların arkasından baka kalabilirsin. O yüzden ay biraz sulu bırakmışım ya. O yüzden arkadaşım esnemeyi öğrenmek zorundasın. Yani ay biraz sulu bırakmışım. Döktüm buralara hep ya. Evet, şimdi bak kendini o kadar yalnız hissediyorsun. O kadar yalnız hissediyorsun. Yani sanki böyle sen herkese her şeyi vermişsin ama kimseden bir şey almıyorsun. Yani kimse seni sevmiyor gibi. Ama değil, seni çok seviyorlar ya ama göremiyorsun. Bak çok ama çok değer hak eden bazı kişilere, gerçekten sana çok değer veren, seni çok seven bazı kişileri çok kırmışsın. Nasıl derler buna ya? Nasıl cümleyi kuramadım aslında. Nasıl anlatayım bu cümleyi? Neyse, aklıma gelir birazdan. Şimdi yepyeni bir temel atmak zorunda kalabilirsin. Yani bakış açını değiştirmek zorundasın. Tavrını değiştirmek zorundasın. Yani aslında öyle de şeyler yaşayacaksın ki. Bak hani dedim ya, gitmez dediğin insanların gittiğini görebilirsin. Arkasından baka kalırsın. Yani öyle şeyler yaşayacaksın ki işte o zaman bakış açın değişmeye başlayacak sevgili Akrep. İnşallah bunu zor yoldan öğrenmezsin. Neden biliyor musun? Çünkü sen başka türlü bakış açını değiştirmiyorsun. Yani gerçekten çok ciddi bir şeyler yaşaman gerekiyor ki bir şeyleri değiştirme şeyine girebilirsin. Yoksa değiştirmiyorsun. Yani çok böyle dediğim dedik, çaldığım düdük gidiyorsun. O yüzden de olmuyor. Ama şunu söyleyeyim bak.
Eş ya da ortak, bilmiyorum. Onları dinlemek zorundasın. Onları dinlemen gerekiyor. Şüpheci, kontrolcü tarafını tamamen bir sustur. Tamamen bir durdur. Yani karşı taraflara biraz güvenmen gerekiyor. Ya biraz pozitif olman gerekiyor. İyi beklentiler içinde hisset kendini. Olumlamalar yap, meditasyon yap. Yani ruhunu yatıştır. Yani bir şeyleri yatıştır içinde. Bu içindeki kavga sadece seni yoruyor. Yani seni bir adım ileri taşımıyor bak. Yani bunu görmen gerekiyor sevgili akrep. Ha, yeni insanlar yok mu hayatına girecek? Var, evet. Ama yani özellikle iş konularında bak, yeni insanlar senin için daha hayırlı. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda yaptığın iş nasıl bir şey biliyor musun? Nasıl anlatayım bunu sana? Benim en iyi bildiğim şey bu. Ben kaybetsem de kazansam da o yüzden ben bunu yaparım diyorsan, çünkü öyle bir odağın var. Ben bildiğimi yaparım gibi bir odağın var. Yanlış olan da burada zaten. Yani bir şeyleri ne bileyim zamanına göre değerlendirmek, değiştirmek bazen gereklidir. Bunu yapmadığın zaman mesela şöyle düşün. Bütün işte ne bileyim eğitimini ne üzerine aldın? Atıyorum ki yıllarca mesela bilmem ne konusunda bir eğitim aldın. Pat 2-3 tane 5 tane bulunduğun yerde de o işi yapan kişi var. Artık birbirlerinden iş yapamıyorlar. O kadar varlar yani. Sen de diyorsun ki ya hayır, benim bildiğim konu bu kardeşim. Ben de bunu yapacağım. Pat gidiyorsun aralarında sen de bir yer açıyorsun. Ya 10 taneydiniz oldunuz 11. Kimse iş yapamıyor doğru düzgün. Yani ama oraya farklı bir yer açıldığı zaman, farklı bir şey açıldığı zaman insanlar diyor ki oh be 10 tane bu vardı burada, bir tane de farklı bir şey oldu. Bunu istiyor aslında insanlar senden ama sen diyorsun ki hayır, benim bildiğim konu bu kardeşim, ben de bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Yani işte bunu bırakman gerekiyor. Bundan vazgeçmen gerekiyor. Yeni bir şeyler, yeni insanlar. Ya zaten çok fazla böyle kadersel karma etkileri altındasın. Bak benden söylemesi, çok kadersel zamanlar yaşıyorsun. Yani o kemikleşmiş düşüncelerini yıkman gerekiyor. Eğer bunu yaparsan Aralık ayının en böyle son günlerinde, hadi en fazla ocağa atar, gerçekten güzel sürpriz kazanımlar gelecek sana.
Evet arkadaşım. Yani maalesef biraz sert olmuş olabilir arkadaşlar. Ama amacım size gösterebildiğim kadar yol göstermek. Çünkü şu anki bu düşünce yapının seni bir yere götürmediğini anlaman gerekiyor. Fikirlerini değiştirmen gerekiyor. Negatifliklerine pozitifle yer değiştirmen gerekiyor. Bak bu sorun yaşadığın alanlar düzelecek. Ama yani biraz dediğim gibi dönüşüme açık ol, değişime açık olman gerek. Yani zorlanacaksın. Yani ciddi sorgulamalar, düşünceler, zihnen yorgunlukların olacak. Bak ciddi anlamda olacak yani. Zorlanacaksın ama ya akrep güçlüdür. Akrebin üstesinden gelemeyeceği bir şey mi var? Yani ama biraz o şeyi yakalaman gerekiyor. Doğru insan, doğru zaman, doğru yer, doğru düşünce tarzı. Dinlemek senin için en önemli şey bak Aralık ayında. Ocak'ta da bu böyle bence de. Ben şimdi Aralık'a bakıyorum. Ocağa baktığımızda söyleriz. Ama Aralık için konuşursam dinle, dinle, dinle. Yani sadece karşındaki insanları daha iyi dinle. Sevgili akrep ve yükselen akrep. Evet, maddi açıdan güzel şeyler var. Aslında bir de var ya bir iş tepmişsin. Yani hangi akrebin şeyi yansımış buna bilmiyorum ama bir iş tepmişsin. Çok da kazançlı bir işmiş. Sanırım kendine güvenememişsin. Ama senin altından kalkamayacağın bir şey de değilmiş. Seni zaten sanki böyle ya bunu yaparsa bu yapar demişler de gelmiş sanki o teklif ama bilmiyorum. Bir süredir sanırım yaşadığın sorunlardan dolayı böyle bir şey düşünmüş olabilirsin ama şöyle bir silkin, ölü toprağın üzerinden at ve karşındakileri lütfen dinle sevgili akrep ve yükselen akrep. Evet arkadaşlar, şimdilik Aralık ayı da bu kadar da ay böyle akrepler çok yoğun böyle bir şeye girdim. Evet <laughs> neyse. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.